Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz ders projemi yapacağız. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, bugünün kelimesi göz ardı etmek. Peki göz ardı etmek nasıl yazılır? Göz ardı etmek ayrı yazılır. Bu sizin karşınıza yazım kurallarında çıkar. Peki göz ardı etmek ne demektir? Göz ardı etmek gereken önemi vermemek demektir. Önemli bir bilgiydi. Takipte kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Ö harfiyle bir şey yapacağız. E, makasla kesme yapacağız. Hoşçakalın, iyi tatiller.
Sevgili arkadaşlar merhaba. Klasik Türk müziği makamları küçük yazılır. Unutmayın. Klasik Türk müziği makamları küçük yazılır. Kürdi, bak i'nin üzerine şapka yok. Hicaz, Acem, Kürdi ve Hicazkar. A'nın üzerine şapka var, dikkat edin. Klasik Türk müziği makamları küçük yazılır. Sakın unutmayın, karşınıza çıkabilir. Öğrenin ve takipte kalın. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Şimdi size hem anlam bilgisiyle hem yazım kurallarıyla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Klasik kelimesinin sözlükte yedi anlamı var. Klasik kelimesi çok anlamlı bir kelimedir. Bu anlamlardan bir tanesi de şu. Klasik kelimesinin, klasik kelimesinin şöyle bir anlamı var. Üzerinden çok zaman geçtiği halde değerini yitirmeyen nedir? Klasiktir. Klasik kelimesinin yazımına dikkat edin arkadaşlar. A'nın üzerine şapka falan yok. Yazım kurallarında karşıma nasıl çıkar? Klasik Türk müziği, klasik Türk edebiyatı. Peki nasıl yazacağım? Klasik, klasik Türk edebiyatı. Sevgili arkadaşlar, sadece Türk özel isim büyük, onun dışında klasik ve edebiyatı küçük yazacağım. Klasik, klasik, Türk müziği derken de yine aynı şekilde sadece Türk'ü büyük yazacağım. Bu da karşıma yazım kurallarına çıkabilir. Dikkat edin, iyi öğrenin, takipte kalın. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ulu orta kelimesinin hem yazılışından hem anlamından bahsetmek istiyorum. Ulu orta, ulu orta herkesin içinde, çekinmeksizin, aleni biçimde, aleni biçimde, herkesin içinde, çekinmeksizin, aleni biçimde anlamında kullanılır. Ulu orta nasıl yazılır? Ulu orta ayrı yazılır arkadaşlar. Ulu ortanın sözlükte karşımıza çıkan ilk anlamı da açıktan açığa.
Bu bilgiler değerli, bu bilgiler önemli. İyi öğrenelim ve takipte kalın. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Kelimemiz ketum. Ketum ağzı sıkı, ağzı pek. Peki nasıl yazılır? Kelimemiz ketum. Peki ketum ne demek? Ketum ağzı sıkı, sır saklayabilen, ağzı sıkı, ağzı pek. Ağzı sıkı, ağzı pek. Neymiş? Ketum. Sır saklayabilen, ağzı sıkı. Önemli bir kelime. Yazım kuralları içinde önemli, anlam bilgisi içinde önemli. O sebeple takipte kalın. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Çanta, şapka ya da başka bir süs eşyası yapmak için kullanılan yumuşak, ince bir keçe var. Bunun adı fötr. Hatta ben biraz uzatıyorum galiba. Fötr, hani Fransızca bir kelime. Fötr. Peki bundan yapılan şapkaya fötr şapka diyoruz. Nasıl yazılıyor? Sevgili arkadaşlar, Fransızca bir kelimedir. Yazılışına dikkat edin. Arada herhangi bir şekilde şurada T ve R'nin arasında herhangi bir şekilde ünlü yok. Hatta benim dilim bile dönmekte zorlanıyor. Fötr şapka. Neymiş bu kelime? Bu kelime ince, yumuşak bir keçe. Fötr şapka. Yazılışına dikkat edin, anlama dikkat edin. O sebeple iyi öğrenelim ve takipte kalın. Görüşürüz.